Yumurta 60 TL oldu.
Gayet doğal.
Sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok. Avrupa'da da 18 euro.
Daha beter olsun. Daha beter olsun.
Neden abi?
Yemesin millet ya. Yemesin kardeşim.
Az iyisin. Çöpe atıyorlar. Atmasın.
Yemesin millet. Daha beter 100 lira olsun ya. Ben bunu istiyorum. Bu millet her şeyi hak ediyor.
Nasıl asgari ücret alabilecek mi? Emekli alabilecek mi peki yumurtayı?
Alamıyor zaten. Alamıyor. E oy verirsen alamazsın tabii kardeşim.
Kendin üreteceksin. Yemek için kendin üreteceksin. En doğalı bu.
Üretim yok ki. Üretim yok ki.
Yapan yok.
Yapan yok değil, üretim yok. Bu hükümet verirse millet çiftçi üretir. Ama hükümet vermese çiftçi nasıl üretecek kardeşim? Millet nasıl geçinecek? Her şeyi dışa bağlamışsın. Samanın dışta. O bu, o bu dışta. Olur mu böyle bir şey? Hep böyle bakıyorsun. Biraz geniş bakın kardeşim. Tarafsız bakacaksın. Müslüman mısınız?
Gayet tarafsız olmak lazım. Elhamdülillah.
Müslüman mısın? O zaman kimsenin hakkını yedirmeyeceksin kimseye.
Elhamdülillah.
Doğru mu? Bu ülkede 84 milyon vatandaş yaşıyor. Doğru mu? Herkese eşit davranacaksın.
Adaletsizlik varsa bilmiyorum ben.
Nasıl bilmiyorsun?
Ya ben bilmiyorum.
İşte bakın. Taraf olduğu nereden belli?
Ben taraf değilim.
Tarafsın. Bak abicim sen tarafsın.
Bak ben burada yaşamıyorum, taraf değilim. Yok burada yaşamıyorum, taraf değilim.
Sen
Avrupa'da mı abi?
Ha Avrupa'dan.
Almancı mısın?
Ben taraf değilim.
He diyorlar ki Almanya'da diyorlar ki kıtlık var. Var mı?
Var.
Var.
Bunun kilosunu söylüyorum 26 sent. Şu anda 96 sent. Değişiklik var mı?
Buradaki enflasyon kaç?
2 litre yağ 2 euroydu, 6 euro.
6 euro.
Ha.
Buradaki enflasyon kaçta?
Burada da eşit olmuş. Yapacak bir şey yok.
Burada ne? Eşit mi?
Yani Avrupa ile eşit fiyatlar.
Ya 30 liraya aldın ya şu an 150-200 milyon ya.
Kimsenin hiç kesinlikle kimsenin aleyhine konuşmamak lazım. Ne AK Parti'nin ne CHP'nin.
Tarafsız konuşacaksın.
Sadece söyleyeceğimiz tek kelime var.
Evet.
Halkın yararına.
Allah için konuşacaksın kardeşim, Allah için.
Acaba
Anlatabiliyor muyum?
şimdi siyaset yapmak ne benim işimdir ne senin işindir. Biz ne düşünürüz? Mesela halkımız var ya, arkadaşım bahsettiği gibi yumurta başını aldı gitti. Benim her zaman bir şampuan var. Kullandığım bir şampuan vardı. O şampuanı ben 25 liraya alırdım. Bu sabah gittim aldım 50 lira şampuan.
Neden? Sorumlusu kim abi peki? Neden pahalı?
Ya
Kimdir yani? Hükümet, başımızdaki yönetenler kimdir?
sorumlusu sadece şudur bak. Şunu söylemek istiyorum. Sorumlusu tabii gıda sektöründe tut. Tüm yani yiyecek sektörü var ya. Tarladan çıkıyor, ürün çıkıyor. Çıktığı zaman o el değiştirdiği zaman başını alıp gidiyor fiyatlar. Bunu devlet elini taşın altına sokup
Denetlemesi lazım.
denetlemesini yapacak. Hangi market gerçekten devletin uyguladığı fiyatı koymuyorsa, etikete koymuyorsa cezayı basacak.
Basacaksın cezayı, yapıştıracaksın cezayı ve hatta hapishaneye atacaksın. Kim yapıyorsa.
Ve bu gıda sektöründe çalışan bu marketçilik var ya, marketçilik. Halka zarar veriyorlar. Sadece biz bunları konuşalım. Ne bunun suçlusu AK Parti'dir, ne bunun suçlusu CHP'dir.
Biz kimsenin aleyhine konuşmamız haddimize değil.
Kardeşim bunun sorumlusu hükümettir.
Haddimize değil. Hükümet de olsa, hükümet de
Ülkeyi kim yönetiyorsa odur sorumlusu. Senin bakanların ne işe yarıyor kardeşim bu ülkede? Ne işe yarıyor?
tamam da birileri bir şey yapmak ister.
Maliye Bakanı yok mu? Denetleme Bakanlığı yok mu senin?
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
AK Parti bir şey yapmak ister. Durdururlar. Anladın mı? Durdururlar. İzin vermezler. Ne dedi CHP'li bir tane milletvekili var. Dedi ki AK Parti en güzel şey de yapsa, dedi en güzel şey de yapsa benim için dedi AK Parti yoktur.
Parti içine girme, parti içine girme. Parti içine girersen ben de parti içine girerim.
Bu kelime değil ki. Bu şekilde siyasi çözüm olmaz.
Tabii ki olmaz.
Olmaz. Bir siyasi insanı, bir siyaset adamı eğer ki bir kelime, bir sözcük kullanıyorsa o sözcüğü düşünerek kullanmalı. Ben ne konuştum? Benim ağzımdan ne çıktı? Halk ne dinledi, ne anladı? Bunlar son derece önemli. Ben buna bakarım. Ben şu anda eğer ki seçim gelirse çok düşünmem lazım. Acaba biz oyumuzu kime kullanacağız? Acaba bu ülkeye kim yararlı olabilir? Halkımız için kim güzel şeyler yapabilir? Bak İmamoğlu yüz binlerce kişi oyunu verdi.
Ben de verdim kardeşim.
Ama ben hizmet görmüyorum.
Ben de bir HDP'li olarak İmamoğlu'na verdim.
Canım kardeşim, canım kardeşim, canım kardeşim, ben hizmet görmüyorum.
Haksızlık yapıldığı için. Açık açık söylüyorum.
Ah, Beyaz Meydanı gör. Oralar hep o taşlar, maçlar çirkin şekilde bir engelli bir insan o yolda yürüse ayağı takılıp düşecek. Anladın mı? Ayağı takılıp düşecek. Düzgün şekilde yapmamış onu.
Tamam. Yanlışsa yanlıştır kardeşim.
Aynen.
Bak yapmıyorsa yanlış.
O şekilde iş olmaz bir.
Tabii ki.
İlk önce bir belediyecilik oluyorsa, bir belediyecilikte hizmet yapılıyorsa personelle oturulur. İlk önce gidilir
Tabii ki. Fikir alışverişi yapılır.
o çalışma yapacak yeri yer işgali yapılır.
Kendi bildiğini okumayacaksın baştaki gibi.
Yer işgali yapılır.
Anlatabiliyor muyum?
Yer işgali yapılır. Biz acaba ne şekilde hizmet yapacağız? Ne yapacağız? Personeli ne şekilde öğreteceğiz? Başında olmayınca bu sefer iş aksileşiyor. İş yapılmıyor. Yıllarca zaman alır.
Geçinebiliyor muyuz abi? Boş İmamoğlu ya.
Ya geçim her şey bize bağlı. Biz doğru çalışırsak, işimize bakarsak, ekmeğimizi koşturursak biz aç kalmayız.
Ya kardeşim böyle bir şey yok. Geçinemiyor kardeşim millet. Bu zihniyeti bir bırakın ya.
Ah, ben çorap satıyorum.
Bu zihniyeti bir bırak ya.
Ben çorap satıyorum, ekmeğimi evime götürüyorum. Ama kimseye muhtaç değilim.
Abi geçinebiliyor musun? Evi kira mı?
Bir gün isyan etmedim.
Evi kira mı?
Borcum da olsa
Ya kardeşim bana bir cevap ver. Evi kira mı?
benim evim kiradır.
Kaç para?
Benim doğalgaz var. Su faturam var.
Kaç para kira veriyorsun? Kaç para kira veriyorsun?
Ben 6 tane çocuk büyütmüşüm.
Allah bağışlasın.
Ben o çocukları ne şekilde büyüttüğümü de bir Allah bilir, bir ben bilirim.
Allah bağışlasın.
Ama isyan etmedim.
Kaç para kira veriyorsun? Kaç para kira veriyorsun?
Hiçbir zaman devleti suçlu bulundurmadım.
Ya kardeşim sen bir devlet hükümeti bir ayrı ya.
Bu kafayı bırakın. Bu zihniyeti bırakın.
Sen kafayı bırak, sen bu kafayı bırak. Devlet hükümet ayrıdır ha. Devlet bakidir. Bunu bir unut, bunu.
Tarafsız olun. Tarafsız olun. Bak tarafsız olun.
Bak sabahtan beri ben taraf konuştum mu?
Tarafsız.
Sen taraflı konuşuyorsun.
Ben Adıyaman Gergerliyim. Ben delikanlı bir adamım.
Ben de Urfalıyım kardeşim. He, he.
Nereli olsan ol. Ben delikanlı adamım. Ben hiçbir zaman yanlış konuşmam.
Ben de delikanlı, ben de yürekli, ben de Allah için konuşuyorum burada. Kimse, herkese hakkaniyetli davranacaksın.
Tamam mı? Tayyip Erdoğan yüzlerce hastane yaptı.
Anlatabiliyor muyum?
Yüzlerce tünel yaptı. Yüzlerce yol yaptı. Yürüyorsun, biniyorsun.
Evet.
Ama yapmayın bunları. Yazıklar olsun.
Onun için aylardır randevu alamıyorsun hastanelerden. Değil mi?
Kim?
Ben gidiyorum, ben istediğim zaman gidip randevu da alıyorum, istediğim zaman gidip
Ben de Allah için konuşuyorum. Bundan 5 ay önce randevu aldım. Bana dedi ki 6 ay önce.
sizin gibileri bak canım kardeşim, sizin gibileri bu şekilde davrandığı müddetçe bu ülkede birlik beraberlik olmaz.
Heh. Evet. Evet. Niye kardeşim? Benim akrabalarımdan da AKP oy veren var.
Abi kardeş birbirine düşman olur.
Niye böyle düşünüyorsun ki benim için? Ben yanlış diyorum. Yaptığı işler yanlış diyorum.
Sen görüşünü bak, sen görüşünü sen bu şekilde konuşabilirsin ama bu kadar insan burada var. Bu kadar insanın beynini yıkayamazsın. Hakkın yok.
Kimi? Ki ya sen niye kafasını yaşıyorsun kardeşim? Sen bir şey mi içtin?
Ben aç değilim. Ben aç değilim.
Ben seninle tartışmıyor mu?
Benim borcum da var.
Ben burada kimseyle tartışmıyorum ki.
Benim bankaya borcum da var.
Ben seninle tartışıyorum mübarek. Bak sana mübarek diye sesleniyorum ha.
Ama ben isyan etmiyorum. İsyan etmiyorum. Devleti dışlamıyorum.
Hükümet.
Saygı duymamız gerekiyor.
Kime saygı duyacağım?
Devletimize.
Bak kardeşim, bak sen yine halen fesatlık yapıyorsun. Devlet devlet. Ben kimse burada devlete bir şey demiyor.
Hükümet. Biz de biliyoruz.
Hükümete diyoruz kardeşim.
Biz de tamam hükümet.
Şunu kafanı bir çalıştır ya.
Devlet demek kimdir? Hükümet demektir.
Ya bu kafanı bir çalıştır çalıştır.
Hükümet demektir. Hükümet devlet değil mi?
Hayır.
Hükümet. Senin borcun olabilir, benim borcum olabilir ama şükredeceğiz. Sağlığımız yerinde mi?
Tabii ya. Kime şükredeceksin?
Bu hale geldik zaten.
Biz Allah'a her zaman Allah'a şükrederiz.
Şükrettiğimiz için geldik.
O zaman yanlış zihniyetler, yanlış zihniyet olsun da her tarafta zina olsun, her tarafta içkiciler çoğalsın.
Zina AKP yasakladı, yasayı şey yaptı.
Bunu istiyorsun.
Sen ne diyorsun ya? Zinayı serbest eden AKP bu ülkede ya.
Kimse gelip senin ekmeğini elinden alıyor mu?
Sen ne konuşuyorsun ya? He? Sen ne dediğini bilmiyorsun hemşerim.
Senin ekmeğini kimse elinden alıyor mu? Senin ekmeğini alıyor mu kimse elinden?
He? Ya millet geçinemiyor kardeşim, geçinemiyor. Sen neyin peşindesin?
Benim şu anda 100 bin lira bankaya borcum var.
He?
Ben isyan etmiyorum.
Niye borçlandın?
He?
Niye borçlandın?
Ben Covid'de kredi çektim.
He?
Kredi çektim.
Niye çektin?
He?
Niye çektin? Niye çektin? Cevap ver.
Devlet sana seçenek veriyor. Diyor ki ödemiyorsan tamam avukatlık da olsa ödeyemiyorsun.
He? Seni niye bu duruma düşürdüler kardeşim?
Devlete devretmişler o ödemeyi.
Ya bunu cevabını ver. Seni niye bu pozisyona getirdiler? Cevap ver bana.
Hastalığı devlet yapmıyor ki.
Allah Allah, sen bir yerden bir yere gidiyorsun bak kardeşim ya. Sana diyor ki seni niye böyle borçlandırdılar? Kim borçlandırdı?
Ama ben bak
Bak kardeşim, bak ben iyi olacak demedim. Bir dakika, bir dakika demedik.
şükür şükür.
Kim adaletliyse o gelsin kardeşim. Bu he? Tamam teyze, biz bir şey demedik ya. Teyze sen beni dinlemiyorsun galiba sabahtan beri.
Bir CHP'li ama bunlar yayınla bakın.
Yayınlayacak.
Bir CHP'li bak.
Sen şerefli, namuslu, haysiyetli adamsan yayınlayacaksın.
Bak bak bak. Bir CHP'li milletvekili ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Diyor ki diyor AK Parti diyor iyi iş yapar, ne kadar iyi iş yapsa da diyor AK Parti benim gözümde diyor yok.
He. He, zaten bu sakallılardan çekiyorum ne çektiysek.
Diyor benim gözümde o hizmeti yok diyor. Tramvay yapsın, Marmara yapsın, millet binsin.
He, tabii canım. Siz Müslümansınız, biz gavuruz değil mi? He.
Ondan sonra bitti.
He. Siz Müslümansınız, biz gavuruz bu topraklarda. Tabii canım.
Gel abi.
Tabii ya. He.
El altından götürün tabii. He? Müslümanlık altından.
Senin paranı götürüyor mu?
He.
Senin paranı götürüyor mu?
Biz neleri gördük neleri.
Senin...
He, 3 5 5 maaş alanları, 10 maaş alanları.
Sen nerelisin? Ben sana bir kelime konuşayım. Sen nerelisin?
Kardeşim ben sapına kadar da Urfalıyım.
He?
He.
Urfalısın.
He.
Urfa'dan senin gibi adam çıkmaz.
He. Ya bizde şerefli adamlar çıkar, şerefli.
Urfa'da hocalar çıkar.
Anladın mı? Bizde şerefli adamlar çıkar.
İmamlar çıkar.
Vallahi helal olsun. Bizde namuslu adamlar çıkar. İnsanlar da biliyor ne çıktığını. Anlatabiliyor muyum? Biliyor. Sen bak benim eniştem de Adıyamanlı ha. Gel gelli. Bak gel gelli.
Abi bir şey diyeceğim.
Urfalısın, saygım var.
Sen savaşta hani beraber olalım,
Bizden şerefli adam
Abi
birlik beraber olmamız gerekiyor
bir dakika.
ben adaletli adamım abi.
dedin ya. Savaş.
Peki konu savaş mı?
Buyur abi.
Hayır, az önce demiştin ya birlik beraber olalım.
Bizden Urfalısın.
Hayır.
Diyorsun ki Urfa'dan şerefli, haysiyetli adam çıkar diyorsun değil mi?
Sen birlik beraber olalım demiştin ya.
Evet.
Biz savaştan kaçanlarla mı birlik beraber olacağız?
Biz oyumuzu satmıyoruz abi.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim.
Biz oyumuzu satmıyoruz, satmıyoruz.
O sizin
Soruma cevap ver, soruma.
Adnan Menderes'in
Urfa'dan.
Ben şerefli adam, ben
Hayır,
ölümüne sebep kimdir?
halkın yanındayım, halkın.
az evvel ne dedin?
Ben halkın yanındayım.
Kardeşim az evvel ne dedin?
Tamam ben şerefli adamım işte.
Urfa'dan dedin.
Tamam ben şerefli adamım.
Değil mi?
Ben şerefli adamım.
Sana bir isim, bak bir isim sana yok.
Var mı itirazın?
Ama senin söylediğine diyorum ben.
Kime söyledim ben bir şey?
Ya kardeşim
Bak kardeş.
Ben diyorum ki şerefli, namuslu, haysiyetli insanım.
Urfa'dan diyorsun bak. Bana diyor tamam ben sana saygı duyuyorum.
Elhamdülillah da Müslüman insanım. Elhamdülillah bu topraklarda yaşıyorum.
Soruma cevap ver, soruma.
Anlatabiliyor muyum?
Ha, soruma cevap ver.
Bizim oyumuz satılık değil kardeşim.
Kimin oyu satılık?
He.
Samanyolu varken
Benim oyum satılık
Kimin oyu
bak iyi dinle, iyi
değil.
satılık?
dinle, iyi dinle, iyi dinle,
Ben oyumu
Kimin oyu satılık ya?
iyi dinle.
halkı düşündüğüm için.
Samanyolu varken FETÖ şarlatanı
Evet. Evet, FETÖ şarlatanı namussuzdur, şerefsizdir. Evet.
haberiyle Kılıçdaroğlu da siyasetiyle Türkiye'yi abi kardeşi birbirine düşman ediyordu.
Evet. Evet. Dön Hoca Efendi, dön Hoca Efendi diyen kimdi?
Aklınızı başına sokun.
He? He, niye kaçıyorsun? Gel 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 gel.
Ben
Tamam gel konuşalım. Gel FETÖ'ye girdin, gel kardeşim FETÖ'ye girdin gel. Gel karşıma, gel karşıma.
bu kadar konuşma yeter.
Gel.
Ben kimseden korkmuyorum. Benim yerim yurdum belli.
FETÖ'yü kim besledi kardeşim yıllardır?
Götleri yiyorsa gelsinler kardeşim.
Bu ülkede kim besledi FETÖ'yü yıllardır?
Benim yerim yurdum belli. Ben Adıyaman gel geldim.
Bu ülkede FETÖ'yü kim besledi? Kim? Bana cevabını versene. He? Bana cevabını ver. Kim besledi FETÖ'yü?
Bir iki tane şarlatanın,
Kim beslemişse bu topraklarda FETÖ'yü Allah onun bir kere belasını versin, tamam mı?
bunu yayınlayın. Bak.
He.
Bir iki tane şarlatan bu ülkeyi bölemez.
Amin. Amin.
Bizim bayrağa da saygımız vardır.
Sürecini mi yaşadınız?
Bizim dinimize de saygımız var.
Siz 28 Şubat sürecini mi yaşadınız?
Bak.
Ben 28 Şubat sürecinde okuluma giremedim.
Sezen Aksoy. Gelelim Sezen Aksoy.
Tamam abi, bayanı alalım.
Gelelim.
CHP'yi seçerek ne olacak bu ülkede?
Heh.
Bana bir söyleyin bunu. Ben Şubat sürecini yaşadım.
Ablacığım bir dakika, bir dakika, bir dakika susar mısın?
Bir saniye sen
Siz ama parti muhabbetine girerseniz olmaz.
Bak.
CHP diyorsun, CHP 5 senedir bu ülkenin başına gelmemiş ya.
28 Şubat
Siz ne kafasını yaşıyorsunuz?
Peki neden Sezen Aksoy'u konuşmuyorsunuz?
sürecinde ben okula alınmadım.
Havva anamıza, Adem babamıza dil uzatıyor.
Biz okula alınmadık.
Tamam doğru. Doğru, hak veriyorum.
Ne odalar kuruldu, tamam mı?
Tamam ablacığım ben buna
Kim
Heh.
hak veriyorum.
yaptı? 28 Şubat'ı kim yaptı?
Kim yaptı?
Kim yaptı?
Kim yaptı?
FETÖ'cü subaylar yaptı.
Amenna FETÖ'cü spaylar olabilir.
Araştırın lütfen. Araştırın öyle cevap verin.
Konuşmuyorum.
Peki siz bak.
Bak kapalı meselesine girdi, hak verdim.
Tarafsız olun. Canım kardeşim.
FETÖ'yü kim besledi?
Kim besledi? Ecevit dönemi. Ecevit döneminde FETÖ nerelere çıktı?
FETÖ'yü kim besledi? Ecevit zamanından beri FETÖ var.
Allah Allah, sanki Tayyip Erdoğan 2000'de geldi.
40 senedir var. Yeni mi var FETÖ?
Erdoğan dedi ki bizim zamanımızda güçlendi dedi.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Güçlendi. Ne dedi? Hocaya dedi ki dedi ne istedi de vermedi. Değil mi?
Hoca kim?
Hoca dediğin FETÖ manası.
Hoca demeyin o zaman.
Kimse kusura
FETÖ deyin.
FETÖ manası.
bakmasın.
Terör örgütü deyin.
Sonra da dedi ki biz yanıldık dedi.
Kimse
Adam gibi çıktı, söyleyeceğini söyledi.
O zaman herkese hakkaniyetli davranacaksın.
Ben herkese
Bazılarını cezaevine atıp da bazılarını bakan yapmayacaksın bu topraklarda.
o 15 Temmuz'a
Nasıl kesinlikle?
kesinlikle bakan yapılmışsa eğer ki
15 Temmuz'a
Evet.
benim kimseye oyum yok.
Bayanı alayım.
Ben sana örnek
Heh.
bir dakika kardeş, bir dakika kardeş, bir dakika.
vereyim o zaman. Şu an Adalet Bakanı Bekir Bozdağ. FETÖ için neler dediğini biliyor musun?
Hepsi dedi.
Ya.
Hepsi FETÖ için çok güzel şeyler.
Tamam o zaman ben de bunu dile getirmek istiyorum.
O dönemin hocası olduğu için hoca için herkes çok güzel
Hala hoca
Niye
şeyler
diyorsun, hoca demeyin.
işinize geldi mi hoca oluyor, işinize
söyledi.
Biraz sıra bize ver kardeş.
gelmedi mi hoca olmuyor mu yani?
Kardeş biraz sıra ver, sıra ver. Sıra ver biraz. Abla bir dakika.
Bir dakika ben bayanla konuşuyorum.
Şimdi PKK.
Abla kardeşim bir dakika. Kardeşim.
La aynı.
Bak. O 15 Temmuz'da senaryo diyen Kılıçdaroğlu yüzlerce kişi ölüyor ve senaryo diyor buna.
Biraz içini dök, biraz içini dök, sen biraz içini dök.
Buna senaryo diyor. O partiye oy veren kişi de ben kabahat buluyorum. Ben kabahat buluyorum. Düşünsünler. 1000 kere düşünsünler. 100.000 kere düşünsünler bak. Eğer ki CHP kazanırsa bu ülke batacak. Bu ülke sefalet içine olacak.
Tabii kardeşim bu ülke yüzyıllardır batmamış, şimdi batacak yani değil mi?
Aynen. Benim durumum kardeşim, benim durumum iyidir. Senin durumun kötü olabilir.
Bu ülkede ne Müslümanlık kalacak AKP giderse misal, ne namus kalacak, ne şeref kalacak, öyle diyelim, öyle değil mi? Hani sizin zihniyetiniz öyle. Vay canım ya. Vallahi 100 senedir bu ülkede ne kimseye Müslümanlığına laf edilmemiş, dinine laf edilmemiş, bu saatten sonra edilecek.
Edememiş mi? Turbana laf gelmiyor muydu? Turbana.
Ya tamam kardeşim bak.
He? Yüzlerce yıl turbana leke getirdiler.
Tamam, kim yapmışsa Allah belasını versin.
Karalama oldu.
Versin, versin.
Karalama oldu.
Tamam ben de onu diyorum.
Edilmemiş derken yanlış konuşuyorsun. Nasıl edilmemiş?
Geçmişte diyorum geç.
Şu başörtüsüyle yıllarca uğraşıldı bu. Nasıl yapılmamış?
Tamam kardeşim o zamanın
Yıllarca uğraşıldı.
Neyi yapılmamışından
zihniyeti. Bak eski
Kim uğraşıldı?
bahsediyorsun?
zihniyet yok artık. Bunu
Nasıl yok? Nasıl yok?
Bak bak bak.
ya yok kardeşim artık.
Onlardan daha beter, daha
Bak bak bak.
Eski zihniyet
beter,
Bak.
bitti bitti.
daha beter.
Yok kardeşim.
Yıllarca,
Daha beter. Bırak bunları,
Yok.
yıllarca abi bak.
Yok.
bırakın bunları.
Yıllarca
Eski zihniyet bitti kardeşim.
Bırakın bunları. Şu başörtüsü için
o paşalar neler yaptı?
He?
O paşalar, eski paşalar.
Ulan bu ülkenin
He?
yapılmamış ya.
Genelkurmay Başkanı'na ceza verdiler be.
Yıllarca, yıllarca
Bu hükümet. Sen ne konuşuyorsun ya?
Yatması gerekiyorsa yatacak.
şerefsizlik yaptılar. Yıllarca, yıllarca, yıllarca.
Seni koruyan komutanını cezaevine attılar be.
Yatması gerekiyorsa yatacak.
Ne konuşuyorsun? He?
Yatacak.
Cezaevine attılar değil mi?
Tabii evet. Niye attılar?
O yavşakları sen savunuyorsun.
Kimi?
O yavşakları.
İlker Başbuğ'dan bahsediyorum. İlker Başbuğ'dan.
Olabilir.
Sen ne
Yatamaz mı?
Bu
konuşuyorsun ya?
Yatamaz mı?
ülkede kim yavşaklık yapıyorsa
Sen ne
Yatmayacak
benim
konuşuyorsun ya?
mı?
He?
kelime onlara.
O seçimlerden sonra buraya çıkar konuşursun.
Yatmayacak mı? Yatmayacak.
He?
Seçimlerden sonra
Senin komutanını.
Ben konuşurum, her zaman konuşurum.
Sen o adamların sayesinde bu topraklarda yaşıyorsun.
Türkiye'nin bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O komutanları anladın mı?
Türkiye'nin dünyaya nasıl?
He, anladın mı?
Ben.
He tabii hepimiz hepimiz.
Bir dakika hemşerim, hemşerim bir dakika.
Hepimiz.
O kadar insan öldü, onlar affedilecek değil mi?
Dinle, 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 dinle.
Genelkurmay Başkanı kim cezaevine attı?
Affedilecek.
He?
Affedilecek ha?
He?
Bir dakika dinle,
Onlar affedilecek.
Kimi affedecek?
dinle.
Hak ediyorsa gidecek kardeşim.
Türkiye'nin
FETÖ'cülerin Allah belasını
Türkiye.
Senin haberin yok.
versin.
Versin.
FETÖ'cülerin Allah...
Versin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika hemşerim.
Versin.
Ben komutanlardan bahsediyorum,
Türkiye'nin
Ya olabilir.
komutanlar.
Hak ediyorsa yatacak ya.
Hak etmedi.
seçimlerden sonra bir dakika, bir dakika hemşerim.
Nereden biliyorsun sen hak etmediğini?
Ya kardeşim
Dinle, dinle.
Nereden biliyorsun sen ya?
kararı var
Bu
Bir dakika.
kardeşim.
Ya bir dakika
devlette adalet var ya, ne demek ya?
Ya ne adaleti ya?
dinle, dinle.
Allah Allah.
Adalet var.
Niye yaşıyorsun o zaman?
Savcıyı sen seç, hakimi sen ata, adalet mi olacak bu topraklarda?
Türkiye'nin bir dakika hemşerim, az bir dakika, az bir dakika hemşerim. Türkiye'nin az
Ya bunlar yaşayan ölü ya.
Yaşadığını zannediyor musun?
Evet, evet, evet.
Yaşıyorsun.
Yaşıyorum. Bak ne güzel işimle beraber
Gerçekten yaşıyor musun?
bir dakika, bir dakika.
yaşıyorum ya. Evet.
Beni dinle, az bir dakika.
Neyin var? Neyin var?
Az bir dakika dinle.
Neyin var soru? Neyin var?
Neyin var?
Çok şükür.
Ekmek kaç para?
Çok şükür evime ekmeğimi getiriyorum.
Ekmek kaç para? Ekmeğin fiyatını söyle bana.
4 lira.
Ne?
4 lira.
4 lira mı?
Evet.
Geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum. Evet, geçiniyorum.
Geçiniyorsa helal olsun.
Ben o kusura bakma 15 bin
Helal olsun.
Peki
Helal olsun.
lirada maaş almıyorum.
sen böyle konuşuyorsun.
8 bin
Öyle diyor.
Helal olsun.
lira maaş alıyorum.
Ben sana bir şey daha söyleyeyim.
4 tane de çocuk bakıyorum.
Helal olsun.
Sana bir şey daha söyleyeyim.
Aslan gibi kirada da oturuyorum.
Sana bir şey daha söyleyeyim.
Kirada oturuyorsun.
Evet.
Yol paraları.
Evet, kirada oturuyorum.
Ya herkesi dışarıya atıyorlar.
2 bin lirada kira veriyorum.
Kiracıları dışarıya atıyorlar ya.
İnşallah sürünürsün, tamam mı? Sürün.
Ya arkadaşım,
Sürünmeye devam et.
Kiracıları dışarıya atıyorlar ya.
şerefsizler.
Ya dün gevesi kiracıyı adamı dışarıya attı.
Yapan şerefsiz. Yapan şerefsiz. Yapan şerefsiz.
Bebeğiyle beraber attılar.
Bugün neyle? Bunun için mi sen Tayyip'i şey yapıyorsun?
Senin devletin ne var o zaman? Niye var? Neyi?
İnsanlar kamsız, yaramaz.
Senin devletin niye var kardeşim?
Ne demek niye var?
Bakanların niye var?
Hemşerim.
Ne var? Neyi var bakanlarının?
Bir dakika hemşerim.
Neyin var devletinin?
Kirayı yükselten ev sahipleri değil mi?
Ne var? Tayyip mi yükseltti kirayı?
Ya bir dakika diyorum.
Bakanlara mı yükseltti kirayı?
Yasa çıkar yasa.
Sonuca gel.
Şerefsiz olmuş insanlar.
Yasa çıkar yasa.
Neyin yasası?
Bir dakika hemşerim, az
Yasa çıkar kardeşim.
Allah.
dinle, dinle. Öyle deme buna.
Ne kadar kolay.
Seçimlerden sonra bu Türkiye'deki seçimlerden sonra Türkiye'nin dünyaya nasıl böyle gözü önünde nasıl rezil olduğunu, 20 yıldır neler
Siz 20 senedir bu amca. Sen 20 sene bak beni dinle. Bunu 20 sene önce sen rezil olmuştun zaten.
mafyayla nasıl devleti yönettiğinizi 20 yıl sonra göreceksiniz.
20 sene önce.
Senin mesleğin nedir?
Ha?
Senin mesleğin nedir? Sen bana mesleğini söyle.
Ben Avrupa'da yaşıyorum. Çıkar param var mı?
Avrupa'da.
He.
Dur.
80 bin kişi burada şey alıyor.
Niye Avrupa'da
80 bin kişi burada ATM'den para çekiyor.
Avrupa'da yüzlerce kişi ölüyordu Covid'den. Hep o hepsini aldı Türkiye'ye getirdi.
80 bin kişi ATM'den gidiyor, para çekiyor.
Hepsini Türkiye'ye getirdi. Ölmesine izin vermedi.
Batırdınız Türkiye'yi.
Batırdık yok ya.
Bu kafalarına batırdınız Türkiye'yi.
İçki içki ağları. Sokakta kerhane olsun.
Gerek yok.
Niye kalmadın Avrupa'da?
Ulan zaten kerhane.
He, buyur.
Zaten her yer kerhane. Fuhuş yuvası olmuş. Rezidanslar fuhuş yuvası.
Ya konuşma ya.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Boş boş konuşuyorsun ya.
Türkiye'yi batırdınız, ondan sonra seçimlerden sonra çıkın da konuşun burada.
Ha gel geceleri çık sokaklara. Fuhuş yuvası olmuş. Sen ne konuşuyorsun? He? Her yer kerhane olmuş.
Seçimlerden sonra konuşun burada.
Bir de diyor ki kerhane. Oh, ya sizde Allah korkusu yok kardeşim, Allah korkusu. Allah korkusu yok sizde. Her yer fuhuş yuvası olmuş ya.
Milleti Tayyip mi diyor gidin bu iş yapın? Ha?
Baba sana ne anlatsan boş.
Neye mecbur kalıyor?
Sana ne anlatsan boş boş.
Geçim sıkıntısı yaşıyorsun diye gidip zina mı yapman
Sana ne anlatsan boş.
Ot bile yemiyoruz.
gerekiyor?
Bak şu an bu
Ha?
Zinayı serbest eden
adam.
Zina mı yapıyorsun?
AKP kardeşim zaten bu topraklarda. Ne bahsediyorsun?
Ne vardı daha önce? Daha önce ne vardı?
He?
Daha önce ne vardı?
Niye bu o zaman serbest ettin bu topraklarda?
Ne vardı? Ne vardı? Neyin kendine?
Ne değişen ne? Ha, senin zihniyetin bozuk kardeşim.
Zihniyetin bozuksa halen daha. Nasıl benim zihniyetim bozuk?
Tabii zihniyetin bozuk. Sana diyorum ki Fuhuşu, zinayı serbest etti. Sen diyorsun ki senin zihniyetin bozuk ya.
Neyi serbest oldu kardeşim? Senin inancın varsa gidip yapmazsın onu. Bitti.
Elhamdülillah Müslümanım kardeşim ben.
Bitti.
Nerede serbest oldu? Tamam abi.
Niye serbest ediyorsun?
Peki serbest mi oldu? Serbest mi oldu? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet, evet, evet.
Allah Allah.
O Aksaray'da bir sürü Roman vardı. Bir tane kaldı mı?
Ne kadar boş
He?
Arap var, bir ton
konuşuyorsun ya. Ne kadar boş konuşuyorsun.
He? Kaldı mı bir tane?
yabancılar var, yabancılar var.
Aksaray'da bir sürü kuş yerleri vardı affedersin.
Git oraya akşamları bakayım, caddelere bir çık bak.
Hepsi kaldırılmadı mı? Kim kaldırdı? Erdoğan kaldırdı.
Bak kardeşim, git Aksaray'a, geceleri Aksaray'a
Aklınızı başınıza toplayın.
Tayyip.
bir çık caddeye, bak neyin olduğunu sen görürsün daha iyi.
Ya bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Görmediysen bir şey deme.
Tayyip veya Soylu sana git zina mı yap diyor. Bunu mu diyor sana?
Niye serbest ediyorsun kardeşim?
Ya veya ki serbest değil ama veya ki serbest yaptı. Git zina mı yap diyor.
Gece yarıları saat 12 ya.
Evet.
Her yerde.
Abi yasa var ya.
Şimdi bayanlar var burada, bacılarımız var, konuşamıyorum yani.
Olabilir. Ya tamam var diye gitmen mi gerekiyor?
Ya sen niye serbest ediyorsun kardeşim o zaman?
Ya veya ki serbest değil ama değil.
Ya ne veya ki serbest ya?
Veya ki serbest.
Ya bak bu kardeşim, bak böyle Müslüman görünenlerden korkacaksın.
Aklın yok mu senin? Evet, evet. Ya veya ki sen peygamberimizin zamanında bunlar yok muydu zannediyorsun?
Anlatabiliyor muyum? Bak Müslüman benim ben. Bak Müslüman benim. Ben adaletliyim.
Ha?
Ben Allah için konuşuyorum. Böyle görünenlerden korkacaksın.
Öyle lafla Müslümanlık olmuyor.
Anlatabiliyor muyum? Böyle görünenlerden korkacaksın.
Sokaklar doluymuş neymiş, ben de gideyim. Ha, ne kadar güzel iş.
Kim dedi gideyim ya?
Senin peygamberin zamanında bunlar yok muydu?
Ya kardeşim senin devletin var, senin hükümetin var, senin polisin var, senin bekçin var, senin askerin var.
Ha? Erkek erkeğe yapıyor. Aynıydı. Daha Lut kavmi vardı. Boş konuşuyorsun. He, he.
İzin vermesin kardeşim.
Milletin şeyini mi tutup kesecek bekçin senin ya? Kendine sahip çıkacaksın, kendine. Allah Allah.
Ne desek boş kardeşim. Biz ne desek boş kardeşim.
Boş konuşuyorsun. Boş konuşuyorsun.
Boş kardeşim. Ama bu ülkede çok büyük bir haksızlık var. Gerçekten ben bir Kürt kökenliyim ve Urfalıyım. Sapına kadar da Demirtaş'ım kardeşim. Sapına kadar. Ben Urfalıyım. Başında da dedim. Biz özümüzü kaybetmeyenler insanlardanız. Anlatabiliyor muyum? Bedavaya yatıyor 5 senedir. Adam terörist mi? Cezasını ver o zaman. Niye vermiyorsun o zaman? He? Niye vermiyorsun o zaman teröriste? Niye 5 senedir içeride?
Teşekkür ederim.